Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün sizlerle birlikte G T A Online oynuyoruz arkadaşlar. Uzun bir süre sonra G T A Online oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuzdur ki e, hatta kanala yeni gelen arkadaşlarımıza bilmeyenler varsa hemen söyleyeyim. Biz kanalda e, bir zamanda G T A Online çekmiştik. Uzun bir süredir G T A Online çekmiyordum. E, şimdi bakalım bugün yaptık, başladık tekrardan. Şimdi biliyorsunuz ki e, yakın bir zamanda G T A Online yeni bir güncelleme geldi. Chop Shop adlı bir e, güncelleme geldi. Şimdi bu Chop Shop olayı ne arkadaşlar? Şimdi bu Chop Shop olayı aslında bir nevi hurda, hurdacılık aslında. Hani hurda tam para kazanmak bir şey büyük ihtimalle, işte hani biliyorsunuz diye düşünüyorum. Hatta e, araba, hani Chop Shop içerisinde bir de heist görevi var. O da araba çalma falan mesela, araba çalıp çatıyoruz falan vesaire. Şimdi bunu tek tek yapacağız. Öncelikle Chop Shop'u nasıl alacağınızı size, size göstereyim arkadaşlar. Şuradan dolar işaretini tıklıyorsunuz. Sonrasında en değil de şu ikinci sıradan Mez Bank'a giriyorsunuz ve buradan üç tane değil, e, hatta beş tane olması lazım. Bir de bu, bir de şurada var. Şimdi e, bunun fiyatına baktığım zaman e, hele şunun biraz yüksek. Neden bu kadar yüksek olduğunu bile bilmiyorum. E, sonrasında şunlara bakıyoruz. Tabii bunlar biraz daha pahalı şehirde olduğu için. E, bu ne kadar olduğunu bilmiyorum bu arada. Aldığım için ama büyük ihtimalle aynı fiyatta. Hani şunun biraz daha pahalı olduğunu düşünüyorum. Hani hatta bu biraz daha bundan, işte bu bundan biraz daha pahalıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse şimdi arkadaşlar, şimdi e, tavsiye ediyorum ki e, burayı almayın arkadaşlar. Bu hiç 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 yani e, şu bakımdan almayın. Mekan uyumlu değil. Yani mekan dediğin hani şu bir yer olması lazım. Daha daha güzel oluyor. Benim seçimim bu arada. Yani siz istediğinizde seçebilirsiniz. Ama dediğim gibi benim tercihim bu olurdu arkadaşlar. Hem şehir içerisinde hem de mekan çok güzel. Hani cidden çok güzel. Neyse şimdi arkadaşlar, e, tabii ki de bunların hepsini yapmak için toplam beş milyondan fazla paranız olmanız gerekiyor. Tabii bunun hepsini yapmanız da gerek yok. İşte Get Red e, yapacaksınız. İşte Tow Truck. Hatta dur bir saniye, şuradan göstereyim arkadaşlar. Dur bir saniye. Şuradan gösterebiliyor muyum? Evet. Şimdi mesela diyelim ki renk değiştirin. Renk değiştirme yetmiş beş bin dolar. E, buradan işte ekstradan bu ikisini alıyorsunuz arkadaşlar. Bu ne oluyor arkadaşlar? Şimdi e, tabii ki de bu Chop Shop içerisinde bir de şu e, kamyon da arkadaşlar. Bu kamyonu da e, alabilirsiniz. Bu kamyonu aldıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Cemal size e, terk edilmiş araçları size koordinatı veriyor ve biz bunu alıp ve biz bunu Chop Shop'a getir götüreceğiz arkadaşlar. Ve götürdüğümüz zaman oradaki işçiler, hatta şurada bu ekstradan bunu da almamız gerekiyor bu arada. Hani e, daha işler daha hızlı olsun diye. Araba getiriyorsunuz ve bu işçiler e, arabayı söküp e, bütün parçaları hallettikten sonra size para getiriyor arkadaşlar. Yani o yüzden önemli. Dediğim gibi bunun hepsini yaptığınız zaman arkadaşlar, hatta Tow Truck en çok pahalı olan bu bu arada. Kamyon en pahalısı. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar.
Ee, eğer ki bunu ben çok paramı saklamak istiyorum, ben çok fazla para harcamak istemiyorum diyorsanız bunu seçebilirsiniz. Ama diyorsunuz ki yok kardeşim ben e, paramı, param var, e, o yüzden de hani ben bunu alsam daha iyi falan diyorsanız e, bunu da alabilirsiniz. Dediğim gibi beş milyon dolardan fazla paranız ihtiyacınız var arkadaşlar, eğer ki alacaksanız. Evet, çok e, çok laf kalabalığı yapmadan arkadaşlar hemen içeri geçelim. Tabii ki de ben birkaç defa yaptığım için şu an hiçbir sinema e, sahnesi falan girmeyecek. Sinematik bir sahne girmeyecek arkadaşlar. Şimdi öncelikle bence bir e, şu terk edilmiş araçları yapalım arkadaşlar. Şimdi bu arada e, büyük ihtimalle şey dolmuş. Evet, benim şey e, kasa dolmuş. Hemen kasamızı açalım. iki yüz elli bin maksimum, yani Night Club'la aynı. Ama e, Chop Shop'un daha hızlı dolduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii ki bunun büyük ihtimalle e, şeyde olabilir. E, sürekli ben arabayı terk edilmiş arabayı gidip götürdüğüm için büyük ihtimalle daha hızlı dolması bundan dolayı olabilir ama tahmin ediyorum bu arada. Hani bu da olmayabilir, başka yerlerinde de olabilir. Neyse, çok konuşmayalım. Şimdi hemen e, bu arkadaşı alalım. Hemen binelim kamyona. E, sonrasında iki kere tıkladığımız zaman görevi başlatmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, görevimiz başladı. Şimdi diyor ki e, Cemal Zion diye bir araç varmış. Bu aracı e, almanı istiyor. Almamızı istiyor daha doğrusu. E, bunu alıp çekişle, tabi terk edilmiş araç bu arada bu arada. Hiç yani böyle bırakılmış bir araç arkadaşlar. Bir de şurada var. E, bazı terk edilmiş araçları aldığımız zaman arkadaşlar polis çıkıyor arkadaşlar. Polise e, çıkabiliyor. Hatta iki veya üç yıldız oluyor bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse biz hemen o, e, arabaya doğru gidelim. Sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar, giderken şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi zaten geldik. Az kaldı. Şimdi hemen bu burada bir yerde olması lazım. Evet, hatta gördük. Şurada mavi ok gözüküyor. Hatta haritada da belirdi. Hemen şöyle bir G'ye gidelim bakalım. Bu arabayı alacağız arkadaşlar. Şöyle, şöyle G T L Shift ile kontrol ediyoruz arkadaki kancayı. Hemen yukarı kaldırıyoruz Shift'e basarak ve ilerliyoruz. Şimdi polis çıkacak mı bilmiyorum. Şu an polis çıktı yok. Ama hemen de çıkmıyor bu arada. Bekleyelim biraz. Evet arkadaşlar, polis çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi bazen polis olmayabiliyor ama bazen de olabiliyor arkadaşlar. Ee, o yüzden de bu konuda biraz daha dikkatli olun. Dikkatli olun nasıl aslında her, hani dikkat alakası yok açıkçası, ben şey yaptım ama hani e, dedim Yani demek istediğimi anladınız yani siz arkadaşlar. Yani polis bazen oluyor bazen olmuyor arkadaşlar. Hani sadece bunun haberiniz olsun yeterli yani. Şimdi polisten kurtulmaya çalışalım bakalım. Yavaş yavaş gidelim. Şimdi bir önden var, bir arkadan var. Şimdi biraz da ilerleyelim şöyle. Şimdi iki yıldız olduğu için biraz sıkıntılı olabilir. Dedim bazen üç yıldız olabiliyor. Allah'tan iki yıldız geldi. iki yıldız, üç yıldız gelse biraz daha sıkıntı olacaktı bizim için. Evet, polisler gitti. Hemen Chop Shop'a doğru gidelim bakalım. Tabii bu güncellemeyle birlikte yeni arabalar geldi arkadaşlar. Gördüğünüz zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, birçok araba falan geldi. Ee, onlara da belki yakın zamanda bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu e, arabaları şey yaptıktan sonra heh. <coughs> Evet, diyor ki hemen buraya gittiği çok vaktimiz yok diye hemen arabayı, arabayı parçalamamız gerekiyor falan diyor Cemal. Şimdi e, bu bir tane daha e, alacağız burada. Hani bir tane daha getireceğiz bu şey terk edilmiş araçtan. Sonrasında araba çalma görevini yapacağız arkadaşlar. Sonrasında videoda bitireceğiz diye düşünüyorum. Hemen şöyle hop çarpmadan şöyle aynen. Evet, getirdik. Sapasağlam getirdik. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi arabayı buraya getirdik. Hatta işçiler geldi. Buradaki arabayı sökmeye başladılar. Ee, bu arabanın sökme işi bittikten sonra cebimize para geliyor arkadaşlar. Tabii bu para bazen e, değişebiliyor. Yani her arabaya arabadan değişiyor arkadaşlar. Bazen genellikle ben otuz beş bin dolar falan aldım. otuz sekiz bin falan değişiyor. E, o yüzden bilginiz olsun yani. Şimdi bir tane daha alacağız. Maksimum iki tane alabiliyoruz bu arada. İki tane getirtebiliyoruz. Yani görüyorsunuz zaten yani. Demeye gerek yok. Şimdi bu arabayı e, getirdikten sonra arkadaşlar e, hemen araba çalma görevi yapacağız. Albeni Emperor çalacağız arkadaşlar. Hemen çalacağız. Aslında aslında çalmak da denilebilir aslında ama yani kullanılmamış, terk edilmiş bir araba alacağız aslında. Neyse. Gidelim, biraz yolumuz uzakmış bu arada. Hemen gidelim, sonrasında oradan devam ederiz. Umarım polis falan çıkmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen şöyle şu arabayı alacağız. Aslında şuradan alsak daha iyi olur. Watch your back, someone biriyle gelebilirmiş falan diyor. Dikkatli ol diyor yani. Şöyle alalım abi ya. Kaldır. <coughs> Şöyle gidelim. Şu anlık polis molis yok gibi. Şöyle dön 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 dön. Tamamdır. Hadi gidelim bakalım. Şu an polis yok gibi. Dediğim gibi bazen polis gelmiyor. Bazen geliyor. Şu anlık yok gibi. Hadi o zaman Chop Shop'a doğru gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen şöyle <coughs> dur. Bana boğazım gitti. Şöyle denelim. Aynen şu şekilde. Tamam. Çok güzel.
Şimdi koyalım bakalım arabaya. <coughs> Evet, şimdi bunlar bir kenarda dursun arkadaşlar. Bunlar işlem yaparken biz de şu araba meselesini şey yapalım. Hemen yıkıstır yapalım. Evet, şimdi ne yapalım abi? Hangi arabalar varmış? Abi şu üç tane. Şimdi hangisini alalım abi? Şimdi en pahalısı bu. Yine bundan yapalım arkadaşlar. Yine dedim aslında. Bunu yapalım arkadaşlar. Yine dedim. Neyse.
Okay, slick car, bro. Now here's how we're gonna score it. Get ready. You know Tony McTony?
Hmm, Tony McTony.
Yeah, that Tony McTony, the tech billionaire.
Ee, teknoloji bin milyonermiş abi bu adam.
Yeah, well, he's a total He's always showing up at my parties and stealing the spotlight and the girls and everything. Total dick.
Yani parti veriyormuş.
He has way more too.
Etrafta kızlar var, paralar falan, paralar, collection, araba koleksiyonu falan varmış sanırım adam.
Anyway, he's a massive idiot. So cool because he tows his favorite cars around on a private submarine. I could do that over the top shit too, you know? I just didn't think of it first. But this car, this is his pride and joy. He won it at the L S Car Meet. Major underground event, bro.
Ee, bu arabayı kal şey e, ne diyeyim,
If we steal this, you gonna love it. It's a major fuck you. But like I said, it's on a submarine. We need to learn everything we can about it before we can try getting on there.
denizaltı falan bir şeyler diyor.
So let's do some research.
Şey yapalım hadi diyor. E, araştırma yapalım diyor. Şimdi Scope out Submarine. Hadi bakalım. Şimdi Infinity aracı çalacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu da akşam akşam gidiyoruz. Bazen sabah gidiyoruz da o yüzden bu sefer akşam gideceğiz bakalım.
Okay, so we're hitting Tony McTony. This shit is gonna be the highlight of my career, man. This dude wants to be me so bad. I buy a new boat, he buys a new boat. I say I want three girlfriends, he gets three girlfriends before I do.
üç girlfriend, üç tane kız arkadaş şey arkadaşı falanmış falan vesaire.
It's like, get an original idea, bro. So, we're gonna break into his private submarine, which, by the way, is triple out, like Merryweather level.
Korsan, e, korsan şey denizaltı şey var.
In fact, it's exactly like Merryweather's.
My Waters.
So, we're gonna go to their headquarters and dig up some intel on how this submarine works.
Büyük ihtimalle oraya doğru gideceğiz, büyük ihtimalle bakacağız.
Then, once we figure out how, we're gonna infiltrate it in the middle of the ocean while it's underwater. Sounds good?
Ha, acaba e, şey mi yapacağız?
All right.
Deniz denizaltı alıp deniz e, deniz altından mı gideceğiz acaba? Bilmiyorum, pek bir şey anlayamadım ama hemen gidelim bakalım. Anlamaya çalışıyorum burada arkadaşlar. Anlam, anla, anladıklarımı size söylemeye çalışıyorum. Hani elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim bakalım ne olacak, çok merak ettim. Hani büyük ihtimalle çok hani yanlış anlamadıysam denizaltının ya planını çalacağız ya da denizaltı kendisini çalacağız. Bakacağız bakalım. Evet şimdi.
Submarine isn't exactly a level one lick. Once you're at the H Q, I'm gonna need some pictures so I can figure out how we're gonna pull this off. First, get me some shots of the sub's landing pad, since that's how they get the car on and off this thing, right?
Oo. Bunlar varmış. Dur dur.
Schematics are essential. You know, like the sub blueprints. That way, we got the ins and ounce of this thing. Oh, and any sonar jamming equipment that might be an issue. Snap that shit too. We need it all.
Tamamdır. Şimdi şuradaki şeyi çekeceğiz. Oo, denizaltıya bak. Bu bizim bildiğimiz, bu kullandığımız denizaltı. Şimdi dur bakayım burada. Zıplama, atlama, atlama ya, atlama ya. Of. Atlıyorsun, atlama canım ya, atlama ya. Denizaltı çekelim bakalım. Çektik, çok güzel. Şimdi bin abi.
Cool. I just got to pick up the landing pad. This is definitely our best way off the sub, but for obvious reasons, we'll have to make sure
Ee, son harcamız Sabahın falan vesaire.
it'll probably be a good idea to grab some of the guards' outfits too, just in case we need a disguise.
Evet, bunlar var. Başka. Bak yukarıda belirlendi. Şimdi oraya nasıl çıkacağız? Şu denizaltı üstüne çıkabiliriz aslında. Evet. Gideyim bakayım ya. Heh. Nerede bir tane daha? Ha, sen de gel. Sen de gel. Başka, başka, başka. Ha, sen de gel. Hadi. Gelin lan. Ha, şöyle. Şimdi bakalım bu kadar uzaklıktan kabul edecek misin? Kabul etmedi ya. Tüh. Peki. Mecbur atlayacağız. <laughs> Abi sana denize atla mı dedim ya. Of. Denize çıkacağız lan, dur. Abi denizde dalma, şuraya çıksana ya. Allah Allah. Sınıyorsun bize şu an. Ha, ha şuraya çık işte. Ha, çok güzel. Şimdi bence öncelikle şu şunu çekelim. Burada bazı alet edevat var. Hemen çekelim. Büyük ihtimal bu plan da olabilir. Evet, bunu gönder.
All right, right off the bat, I'm seeing a lot of emergency doors on the schematics. Looks like they can seal them up at the first sign of trouble. You think a cutting torch would get through those? I'll make a note.
Şimdi bunu da çekelim. Evet, bunu da çektik.
Is that a sonar jammer? Damn. Okay, we need something to override this thing so we can find the sub when we're ready to rob it. Also, I've been thinking more about how we're gonna get in through the moon pool, and it came to me. How does Tony get in there? Because we should just copy him, right? So, let's steal his submersible.
Yani pek bir şey anlayamadım ama anlayan varsa anlamıştır diye düşünüyorum ama tamam, bütün planlar hazır diyor. Hemen buraya geri dön falan diyor. En azından bunu anladım. Anlayabildim diye düşünüyorum. Şimdi hemencik şöyle dön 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 dön. Şu arabaya binelim, oradan gidelim bakalım. Evet. Dur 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 dur. Dur. Heh.
Şimdi çık bakayım. Çık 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 çık. Lan çık çık. Abi ne yapıyorsun ya? Adamım ne yapıyorsun? Ha oğlum tam çıkar ki neyse. Çıktık çıktık çıktık. Tamam. Şimdi bin bakayım arabaya ve yolumuza devam edelim. Şöyle gidelim bakalım. Evet geldik. Hemen şöyle arabayı park edeyim ve hemen gidelim bakalım. Scope out complete. Şimdi yüklensin bakalım. Şimdi ben şu karakteri bir tek geliş değiştireyim ben bir saniye. Hı, tamam. Şimdi hemen bakalım.
Okay, did you see what I saw out there?
Evet görüyor musun falan diyor.
Getting on that sub is gonna be tough. We need to find a vehicle that can do it in the first place.
Ee, araba bulmamız lazım diyor.
Look like what those sub workers were wearing. And how are we supposed to deal with all the fancy shit they got jamming sonar? Plus those emergency doors.
Ee, acil kapılar falan diyor.
We got a lot to do, baby. Let's get to it.
Hemen yapalım falan diyor. Şimdi sonar equipment çalacağız. Ee, Tony'nin e, denizaltısını çalacağız. Ve bu e, Discover Weapons bu optional. Yani e, isteğe bağlı. Hani isteğe bağlı. Bunu isterseniz yapın, iste yapmayın ama bu şu ikisi yapmak zorundasınız. Ama bunu hani optional diyen kısmında ister yapın ister yapmayın ama ben yapacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Yapmak istiyorum. Size yapabilirsiniz ama yapmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey.
I say we make this whole crazy op as easy as possible for us, and as annoying as possible for this rich doucher. Let's destroy any heavy weapons they got moving so they can't use it on us while we're robbing the shit out of them.
Ee, hani ağır silahlar falan çalacağız büyük ihtimalle.
Let's start with the lockup I just sent you, and we'll see what happens from there.
Tamam, büyük ihtimalle hani silah çalacağız ama büyük ihtimalle biraz büyük silahlar, ağır silahlar çalacağız büyük ihtimalle. Yanlış anlamadıysam. Hadi bakalım gidelim bakalım. Şu silahları çalalım bakalım. Şimdi Destroy Settlements. Ha, ya da büyük ihtimalle şey yapacağız. Bu Tony'nin e, silah cephanesini mi patlatacağız acaba? O da olabilir. Şimdi bir saniye. Hop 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 hop. Çarpmayalım, çarpmayalım, çarpmayalım. Devam, devam, devam. Evet, buradan aşağı in bakalım. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Aynen. Şimdi hacı. Şöyle gidelim. Bir saniye. Hemen ammo, şey, ee, zırh, snacks. Tamam. Silah olarak şu yeni gelen silahtan alayım elime. Şu silah. Hadi bakalım. Büyük ihtimal içeride bir birkaç düşman olacak diye düşünüyorum. Aynen. Gel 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 gel. Kaçmayın.
Oo, patla patla. Oy. Gel sen de. Şunu da patlat. Evet, buradaki ha ekipmanları şey yapacağız. Patlatacağız. Olur. Alt bakayım. Evet, patladı.
Once you're done, look around the lockup to see if they got any weapon shipments
Bir tanesi ee, patlattık. Diğerleri olması lazım diyor. Ve hemen bakalım. Etrafta bir bilgisayar gibi bir şey olacak. Evet, şurada bilgisayar. Onu bakalım bakalım. Evet, datalar iniyor. Bekleyelim biraz. Yalnız YouTube müzik mi açık lan orada? <laughs> Evet, YouTube müzik açmışlar arkadaşlar. Neyse, indirdik. Şimdi hemen diğer silah e, şeylerini patlatalım. Kutuları falan, kargo, kargoları falan patlatalım. Hemen şöyle arabamızı binelim.
Oh, hell yeah, you found the rest of the shipments. Get as many as you can. We want them strapped with as little as possible once we're on board.
Evet, şimdi bir bakalım neredeymiş bunlar. Hmm. Şimdi benim düşüncem şu arkadaşlar. Ee, bir tane uçak alıp daha iyi bir şekilde, e, hızlı bir şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden ben bu arabayı bırakıyorum. Hemen bir tane şu son zamanda sevdiğim uçağı alacağım derken uçak, uçak patlamış. Hemen dur bir saniye, hemen alacağım arkadaşlar. Evet, hemen çağırdım uçağı. Hemen gelecek. Biraz bekleyelim bakalım. Evet, geldi. Ben hemen şuradan bir tane araba alayım. Çünkü araba gitti zaten. Küfür etme lan. Küfür etme. Aa, küfür ediyor ya. Zaten zenci de bu adam. Bu bazı zenciler cidden sağlam küfür ediyor bu arada. Bu da ırkçılık yapmıyorum bu arada. Şimdiden söyleyeyim de. Çünkü cidden de öyle. Böyle bazı zenciler var, çok sağlam küfür ediyorlar. Neyse. Şimdi hemen şu uçağa doğru gidelim. Konumuza çok şey yapmayalım. E, ayrılmayalım. Hemen uçağa. Ben son zamanda sevdiğim uçaklardan bir tanesi arkadaşlar. Ee, yeni gelen bir uçak biliyorsunuz ki. Bu, bu güncellemede değil, bir önceki gelen güncellemede gelmişti sanırım bu. Çok sevdim ben bunu ya. Çok sevdim. Hem video hem de normal uçak moduna gelen uçak, bir de çok hızlı. Hani lazerden, lazerden de çok hızlı arkadaşlar. Cidden çok güzel bir uçak. Yani uçtum bakalım. Şimdi hemen şöyle kalkışa geçelim bakalım. Şimdi şurada yakınında bir tane var. Hemen onu doğru gidelim bakalım. Hatta roketi hemen aktif edeyim. Evet, şimdi ilk hedefimize vuralım. Vurduk mu? Vuramadık. Tamam, sıkıntı yok. Tekrar vuruyoruz. Tekrar. Evet, vurduk. Çok güzel. Şimdi bir bakalım. Bayağı uzak gitmiş buradaki. Hemen oradakini doğru gidelim bakalım. Hemen çabuk çabuk. dört dakikamız, dört buçuk dakikamız falan kalmış. Hemen hallederiz aslında. Dur. Neyse. Devam edelim. O daha yakın diye sandım ama o da uzaktaymış. Neyse hemen. Hemen hallederiz ya. Uçakta hemen hallolur. Evet, arkamızda bir helikopter var. Düşman helikopteri. Şimdi şuradaki son hemen hemen hadi.
Vuramadık. Vuramadık. Biraz hızlanalım. Şöyle dönemedik ya. Dönemedik. Hop. Allah. Gidiyorduk az kalsın. Az kalsın gidiyorduk. Hadi. Yok, bu sefer yanlış kişi. Hani düşmanı vurduk ama ama hedef hedef değil. Hedefe vuramadık. Hadi hadi bu sefer bu sefer. Hadi. Hadi dostum. Hadi. Ya çok zor. Neyse şu vital moduna geçelim, geçelim bakayım. Hadi tekrar. Neyse büyük ihtimalle zor yoldan biraz şöyle. Ah be. <laughs> Askeri üsse girecektik az kalsın. Çok zor olacak bu her şey ya. Bak tünelde durdu bu arada. Yok çıkıyor çıkıyor. Hadi ya iki, iki dakikada kalmış ya. Bir halledemedik şu arabayı. Ya hayır. Hayır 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 ya. Hayır ya. Of ya. Ya abi ya şaka mısınız ya? Öf, ben G'ye basacağım ama F'ye bastım arkadaşlar ya. Uçak da gitti ya. Öf. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. <laughs> Arkadaşlar yaşadığımız şeye bak ya. Allah aşkına ya. Neyse yapacak bir şey yok. En azından buradakini patlatırız bir şekilde de. Evini patlatabilir miyiz bilmiyorum. Biraz uzakta çünkü. Ya bir türlü patlatamadı ya. Yok bir türlü gidemedi ya. Ben de anlamadım ki. Hemen bir tane çabuk çabuk araba çağıracağım bir saniye ya. Çabuk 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 çabuk. Gel gel gel. Heh geldi. Çabuk arabamızı binelim. Vay şu arabayı halledelim ya. Üçüncüye yapalım, dördüncü yapamadık ya. Böyle bir talihsizlik oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Normalde böyle olmaması lazım ama oldu ya. Hatta bu sefer uçak da gitti. Çok güzeldi ya. Ya ben de anlamadım yani roket neden gidiyor gidemedi ya, ben onu anlamadım. Önce de gayet iyi vurmuştuk. Bu sefer vuramadık ya. Acaba çok erken mi ya da geç mi bastım acaba, ben anlayamadım. Ya abi talihsizlik nedir ya? Ay bu kayıyor ya. Allah'ım yarabbim. Tamam kardayız da ne bileyim. Bütün talihsizler bu videoda oldu ya. Normalde böyle bir şeyler olmaz. Ama video çektiğim zaman bunlar oluyor. Neyse çok kafamızı takmayalım. Hemen devam edelim. yirmi altı saniye, yirmi beş saniye. Oo, araba ta nerede? Ya yapamayacağız büyük ihtimalle. Yok yapamadık arkadaşlar. Yapamadık. Abi bir N P C'ye git ya. Yapamadık. Tekrar yapabiliyor muyuz acaba bunu? Yani iki tanesini yapabildik. Tekrar yapamıyoruz sanırım. Neyse arkadaşlar bu kadar diyelim. Yani açıkçası, e, açıkçası ben bunun hepsini yapabileceğimi düşünüyordum ama çaresizlik oldu ya. Normalde böyle bir şey olmazdı ya. Neden böyle oldu ben anlayamadım. Neyse burada bitirelim ben en iyisi arkadaşlar. Artık bir sonraki G T A bölümünde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sefer e, talihsizlik olmamayı, olmamasını dikkat edeceğim arkadaşlar. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz bir saniye.
All right, so we didn't get them all, but we still took down the Worst of their heavy shit. Should be a little smoother once you're on board.
E, diyor ki e, iki tanesini hallettik. Yani çok bir sıkıntı yok diyor. Bir bayağı bir, bir darbe vurduk falan diyor. Sıkıntı yok falan diyor Cemal, şey Cemal. Neyse şimdi e, dediğim gibi sonraki bölümde halledeceğiz inşallah. O zaman dediğim gibi e, videoyu bitirelim. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak destek olursanız çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.